Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Squid Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar Squid Game oynayacağız Roblox'ta. Daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Ee, şimdi arkadaşlar e, Game moddayız. Game mod mu ne öyle bir şey. Burada yazıyor. Arkadaşlar bu e, bunu kazanırsak arkadaşlar kırk altı milyar para, kırk altı milyar won kazanacakmışız galiba. Ee, ne kadar para kazanırsanız arkadaşlar o zengin oluruz galiba, öyle diye düşünüyorum. Neyse bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu oyunun ismi Squid Game. Bilmeyenler için arkadaşlar Rob, e, çoğunuz bilmiyorsa bu oyunu oynamak hiç oynamadıysanız Roblox'u indir, indirdikten sonra Roblox'a kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra arkadaşlar sonra e, hesap ve şifrenizi yazıp kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra e, oyun bir, bir sürü oyunlar var arkadaşlar Roblox'ta. Burada bütün oyunları oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bilmediğiniz için, bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Zaten çok güzel bir oyun Squid Game. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar Squid Game'de şuna basınca arkadaşlar bakın itiyor. Bakın itiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanala bir abone olup ve bir like atın. Çok sevinirim. Ne olur bir kanala abone olup like atın. Ha, şimdi arkadaşlar Fortman inşallah Fort yönetici olurum. Aa, oyuncu olduk. Bir de arkadaşlar katliam bile var yani isyanla. Sonra isyan olacak yani. Arkadaşlar. Aa, çabuk çabuk çabuk. Aa, öleceğiz. Neyse. Hadi başlasın. Abo yakalanmıyor. Çoğu öldü. Yine atlasana sakın öldürmez. Ölme ölme ölme. İnşallah ölmem, hadi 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 hadi. Hadi.
Geçtim. Yes. Aa, diğerleri nerede kaldı arkadaşlar? Aa. Arkadaşlar bu oyunda altı oyunlar halat çekmece şekerleme var. Bir de e, kalamar var arkadaşlar. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kaldı, ulaştı ve öldü. Neyse arkadaşlar, çoğumuz öldü zaten. Bakarız. Ha, neyse arkadaşlar. Acil koşmamız lazım çünkü aşağıda kalırsak arkadaşlar ölüyoruz ve diğer şeylerde şey oluyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Oh yeter ya. Düşüyorum gene. Aa, aa, geçtik geçtik. Yes. Arkadaşlar bunlar... Aa, çoğu burada kaldı. Ne olacak ki şimdi? Aa, şunu itelim. Şunu çocuğu itelim. Neyse. İlk başta şey yapmayayım. Oo, ittim ittim. <laughs> İttim arkadaşlar, baksanıza. Bu nasıl şey yapmıyor? Algılamıyor. Lan ben aşağı düştüm. Lan bu benim düşürüyorlar ya. Ah. Şimdi. Oo. Gel buraya gel. Boşuna çıktın oraya. He. Ha. Düşürdüm arkadaşlar. Gel, baksanıza arkadaşlar. Asker düştü. Oo, düştü düştü. Ha. Yapma yapma yapma, ölmek istemiyorum. Ha. Diğerlerini yere düşürdüm. Neyse diğerleri zaten öldü. <coughs> Aa, şimdi ne olacak? Aa arkadaşlar. Di Aa, şimdi isyan olacak arkadaşlar. Herkes birbirini öldürecek. Neyse arkadaşlar biz e, saklan saklanalım diye düşünüyordum ama baş az zamanımız var arkadaşlar. İkinci kata çıktım. Tam buraya çıkamazlar ki.
Mesela ben uyuyayım. Aa, bizi öldürecek. Aa, beyzbol sopası. Onu ne? Arkadaşlar ölmek özümle bu çatı. Aa, koş koş koş. Nerede lan? Aa, ihsan oldu arkadaşlar. Aa, yakaladım seni, gel buraya. Gel buraya kız. Aa, kızı yakaladım arkadaşlar. Gel, aha kızı yendim. Aha aha aha. Oha, çeldi miydi? Nedir? Öl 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 öl. Şunu öldürsenize. Öldü. Aa, bu da öldü. Aa, öl öl. Aha, biri benim arkamdan vuruyor ya. Öl. Öldü. Aa, öldü. Diğerlerini öldüreceğiz herhalde. O ne? Oha. Katile bak. Neyse buraya ki herkes kalkın ve sonraki oyunuza hazırlanın. Şeker oyunu arkadaşlar gene. Şeker oyunu. Aa, şöyle. Naga şeker oyunu galiba. Arkadaşlar. Aa, sana aa, ne? Şemsiye geldi. Onu kırsam ne olur? Ölürüz arkadaşlar. Ha, geçtik. Yes. Son otuz dakika. Öldü. Aa, Fortman. Bu Fortman mı? Aa.
Neyse arkadaşlar çoğu geçti. Aa, geçti hepsi. Neyse. Aa yapma. Tempel, tempel çan. Arkadaşlar hangisi? Eee, yere düştü. Tamam. Arkadaşlar. C arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha isteyen var. Yapma. Ölmek istemem, ölmek istemem. Ne olur ölmek istemem. Yapma. Aa. Neyse arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik diyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olduysanız teşekkür ederim. Like atmayı